Merhaba arkadaşlar. Dişlerimi yaptırma süreci olan videolarıma devam ediyorum. Süreci paylaşacağım sizle yine. Şu an hala plastik dişlerim var. Plastik 6 üst ve 6 alt olmak üzere toplam 12 dişimde plastik dişlerim var. Bunlara zirkonyum takılacak. Şu an ne aşamadayım arkadaşlar? Şu an en son gittiğimde diş çürüklerim halledildi. Öncesini başladım. Diş çürüklerim halledildi. Post dişlerim yapıldı. Dişlerim çekildi. Şu an en son çok şükür ölçü alınmasıya gittim. Ölçü alındı. Ölçü alınmadan önce diş etlerim bir miktar kesildi. Bu diş eti kesiminden de bahsedeyim. Nasıl? Hani dişler bu üst dişlerim 3 tane 3 dişim törpülenmiş küçük dişti. 2 tane yanında post var. Bir tane zaten boşluk dişim yok. Altta da 4 dişim yoktu. Çekildi. 2 tane yanda küçük dişler var. Onlar da törpülendi. Doktor diş etlerini kesiyor. Böyle hani orada bir katman oluşturuyor. Hani kaplama üstüne girsin, tam otursun diye çok az kesiyor. O keserken uyuşturdu ama uyuşturduktan sonra biraz acıdı. Hafif ağrıyor arkadaşlar. Çok kolay değil. Yani benimkiler biraz ağrıdı. Ondan sonra şey yaptı. İşte ölçü alınması hem üstün her durumda dişinizin hem üst ölçüsü hem alt ölçüsü alınıyor. Ona göre tam diş yapılsın diye. Şimdi üst diş alınırken nasıl böyle bir kaşık gibi bir şey var. Tam olarak böyle zaten de kaşık diyorlar. Üstüne böyle yoğurt gibi bir şey sürüyor. Yoğurt demeyeyim de hamur. Böyle bir beze hamur olur ya, bir beze hamuru koyuyor. Bir beze, küçük bir beze hani öyle bir şey. Hamur, yoğurt değil hamur. Böyle ağzınıza şey yapıyor. O da böyle bir bu küçük diliniz oraya yakın olduğu için bayağı damağınızı falan hani koyuyor yani. Hani şey yapıyor, böyle bir kusma hissi geliyor. O sırada da doktor bana hani rahat ol falan filan diyor da yani bilmiyorum bir tek ben mi gerginim yani orada, hani bence ben gergin değilimdir. Muhtemelen birçok kişide kusma hissi oluyordur falan. Orada ben şey düşünüyorum yani Allah'ım herkes çok rahat sanırım. Bir tek bende kusma hissi oluyor deyip daha çok geriliyorum. Ama muhtemelen herkeste vardır arkadaşlar. Hani sizde de buna hazırlıklı olun. O kusma hissine, yoğun bir kusma hissi geliyor. Çünkü ve ağzınızda yaklaşık en az bir dakika falan tutuyor doktor. Yani ağzınızda bir beze hamurla böyle tuttuğunu düşünün.
O kısmı biraz üst damak zordu ve iki kere yapıyor onu. Çünkü bir yoğurt gibi bir şeyle yapıyor, bir de hamur gibi bir şeyle yapıyor hani. Yoğurt gibi olan şeyle daha ince ayrıntılı şeyleri almak içinmiş. Hani en küçük bir şeyi bile hani tam her şeyini görmek için ona göre yoğurt hamur gibi olan da daha işte kalın şeyleri almak içinmiş. Anladınız değil mi? Tam ölçüyü yani. Alttaki dişleri ölçüsünü almak üsttekilerine göre nispeten daha kolaydı. Kusma hissi yine vardı ama çok yoğun değildi. Üstteki dişlerde inanılmazdı. Yani o koltukta çok rahat değilim ben. Hani bazı insanlar rahat olabilir, bilmiyorum yani ben rahat değilim. Hani belki bu yaşadığım şeylerden falan her seferinde bir gerginlik olarak gidiyorum. Doktor da her seferinde bana rahat ol diyor ama yani ben olamıyorum arkadaşlar. İnşallah siz olursunuz ama rahat olun. Burundan nefes almak çok önemli. Öğrendim çok şükür. Alt dişle de aynı şekilde yapıyor, böyle işte böyle yapıştırıyor. 1 dakika, 1,5, 2 dakika duruyor. Böyle bastırıyor elinde size. Öyle hamur gibi bir şeyle durduğunuzu düşün. Tabii hamurun altında da şöyle bir kaşık var. Şu kadar büyük bir kaşık var. Öyle duruyorsunuz. Yine en azından bu aşamaya geldik. Sonra renk seçimi yaptık arkadaşlar. Renk seçiminde en çok kullanılan şeyleri söyleyeyim zirkonyumda. A1 ve B1. B1 en açık rengi. En açık rengi yani. En açık. Ben henüz B1'i kimsede görmedim. Nasıl olduğunu bilmiyorum. A1 yine kendi A1, A2, A3 diye gidiyor. B1, B2 diye gidiyor. A1 B1'e göre daha şey. Doktorum bana A1 dedi. Ben ama kafamda hep B1 Hollywood diyorlar. Yani internette Hollywood diye okumuştum. Bugüne kadar o kadar çile çektim. O kadar gerçekten gittim geldim. Yaklaşık doğduğumdan beri demeyeyim de 6 yaşımdan beri bu diş sorunu yapıyorum. O sorunu yaşıyorum. O kadar problem yaşıyorum. En beyazın olsun. Umurumda değil dedim. Doğal görünüm, mat görünüm veya işte böyle bir kötü görünüm, işte yapılmış ağ dişleri bembeyaz, kireç gibi falan. Bilmiyorum nasıl olacak. Öyle değil. B1 olsun dedim. Yani umurumda değil hiçbir şey dedim. Ama hani siz daha doğal, daha kendinize yakın bir görünüm isteyebilirsiniz. Nasıl olacağını ben de bilmiyorum. Hani takıldığı zaman henüz takılmadı. Yine buradan paylaşacağım rengi böyle, rengi şöyle diye. Şu an 2 gün sonra tekrar gideceğim. 2 gün sonra gidince yine bakacağım. O zaman tekrar sonra yine provalar olacak. Provalarda eğer beğenmezsem doktor öyle dedi, B1 olsun, ona göre koyulturuz dedi. Hani siz doğallıktan yanaysanız, şeyden yanaysanız, ben bir de ön Şu dişlerimin biraz uzun olmasını istedim ama doktor şöyle dedi. Hani senin dişlerin küçük, çok fazla büyük, ha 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 ha, bir ağzın, büyük bir ağzın da yok. Öyle bir diş çok fazla olamaz, çok az olur dedi yani. Hani ona tavşan diş diyorlar, biraz uzun olsun. O da olmaz dedi. Yani yine ağzın ve dişlerin yapısına göre, damağın yapısına göre öyle hani ben kafanıza göre olmuyor, o zaman ağzını kapatamazsın, ağzın açık kalır dedi. Öyle arkadaşlar, renk seçimi de böyle. Renk seçimi ile ilgili bana bilgi vermek isteyen olabilirse hani atıyorum ben şöyle diyebilir, ben B1 yaptım hiç memnun kalmadım, çok doğal durmuyor falan diye olursa veya işte arkadaşım yaptırdı doğal değil. Hani buradan bana yazarsanız sevinirim. Çünkü ben de Instagram'dan bakıyorum, herkes harika dişlere sahip. Oradan anlayamıyorum. Açıkçası aşırı filtre var, aşırı şey var, aşırı parlaklık var ve diş doktorları olduğu için oradaki fotoğraflar tabii ki de harika olacak ve dişlere hani zoom yapılmış fotoğraflar. Hani birinden görmek, birinden deneyimlemek daha farklı. Ben o yüzden buradan zaten paylaşıyorum, deneyimlerimi paylaşıyorum. Öyle arkadaşlar. Hoşça kalın.